Bir f fonksiyonuna göre y eksenine göre simetrik. Arkadaşlar, y eksenine göre simetrik bu fonksiyon çift fonksiyon demektir. Çift fonksiyon. Çift fonksiyonlarda da f eksi x eşittir fx demektir. Yani buradaki eksiği yutuyor demektir. Peki buna göre fx'in grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar ne dedik? Bakın fx var. Eksi 2x karemiz var. Artı 8'imiz var. Eşittir. Karşıda da eksi f eksi x var. Peki burada ne dedik? F eksi x fx'e eşit. Yani şuradaki eksiği yutabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Bunu tutup karşıya atacağız. Şu kısmı da karşı bu tarafa atacağız. O zaman 2fx eşittir 2x kare eksi 8 oldu. Her iki tarafı 2'ye bölersek şöyle fx eşittir x kare eksi 4 oldu. Bu ne demek? Kollar yukarı doğru bir grafik demek. Bu x'e gitti. Ve biz bunu sıfıra eşitlersek çarpanlarını ayırdığımızda x eksi 2 x artı 2 oluyor ve köklerini buradan parabolü x eksenini A ve B noktalarında kesiyor. AB arası uzaklık 2 birimse m isteniyor. Arkadaşlar AB noktalarında kesiyorsa bunlar köktür. Yani x1 buranın apsisi ise x2 de buranın apsisidir. İki nokta arası uzaklıkla mutlak değer x1 eksi x2 ile bulunur ve bu da 2 eşitmiş. Peki bunu hemen grafikte şöyle gösterirsek bakın x ekseni burası. Grafiğimizi çiziyoruz. Bakın şurası x1, burası x2. İki nokta arası uzaklık farkının mutlak değeriyle bulunur. Şimdi peki bu formülü nasıl bulacağız? Yani bunu nasıl çözeceğiz? Bu ifadenin formülü şudur arkadaşlar. Kök delta bölü mutlak A'dır. Şimdi o zaman benim neye ihtiyacım var? Kök delta bölü mutlak A'ya. Şimdi bakalım. Kök delta mutlak A'mız ne? A arkadaşlar x karenin katsayısıdır yani 1. Bu da eşitmiş neye? 2'ye. Her iki tarafın karesini aldığımızda deltası ne geliyormuş? 4. Delta neydi? B kare eksi 4 AC'ydi formülümüz. Peki B'miz ne? Burası eksi 2m karesi 4m kare. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de eksi 3m'miş. Ve 4'ü karşı atarsak 0 eşittir 4m kare artı 12m eksi 4 geliyor. Buradan da neyi bulmamız lazımmış? M'in alacağı değerler toplamı. Şimdi bu denklemden m'in alacağı değerler toplamı nasıl bulunur? M1 artı M2 eksi B bölü A formülüyle. Bakın B'miz burada 12, eksi 12 olur. A'mız da burada 4. 4'ü de buraya yazarsak eksi 3 doğru cevap olacaktır. Cevap. Şekildeki fx parabolü ve y eşittir eksi 7 doğrusu M noktasında kesişiyor. Buna göre TN uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası neymiş? M noktası. Buraya dikkat edelim. M noktası neymiş? Ordinatı eksi 7. Yani 0 verdiğimizde eksi 7 gelecekmiş M noktasında. Yani bu parabolü de sağlayacak. O zaman C burada kesinlikle nedir? Eksi 7'dir.
Yani fx fonksiyonunu şöyle yazabiliriz artık. Fx fonksiyonunu eksi x kare bölü 3 artı 10x bölü 3 eksi 7'yi de eksi 21 bölü 3 şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bizden tn isteniyor. Yani aslında kökler isteniyor. Burayı eksi 1 bölü 3 parantezine alırsak bakın x kare eksi 10x artı 21 geliyor. Ve şimdi burayı sıfıra eşitlediğimizde kökleri bulabiliriz. Ne yapacağız? Çarpanlarını ayıracağız. Buraya eksi 7'ye eksi 3 şeklinde çarpanlarını ayırırsak ne geliyor? X eksi 3 çarpı x eksi 7 geliyor. Eksi 1 bölü 3 de katsayımız. Yani köklerimiz 3 ve 7'ymiş. Burası 3, burası 7 ise şu aradaki uzaklık nedir? 4 birim olacaktır cevabımız. Bir üretici firma ürettiği ürünlerin fiyatını F olarak belirlediğinde satılan ürün sayısı bu formülle belirleniyormuş. Buna göre en çok ürünün satıldığı fiyatı ve bu fiyatla satılacak ürün sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın, bu satılan ürün sayısının fonksiyonu. Peki f karenin katsayısına baktığımızda negatif. Yani kollar aşağı doğru bir grafik gösterir bize. Bize diyor ki en çok ürünün satıldığı fiyat. Yani şu noktayı soruyor arkadaşlar. Fiyat ve satış adedi. Yani tam buradaki fiyatı soruyor. Ve bu fiyatla satılacak ürün adedini soruyor. Yani şu S'yi soruyor. Peki F burada bakın tepe noktası değil mi burası? Evet. F nedir? Eksi B bölü 2A formülüdür. B burada bakın 80. Yani eksi 80 gelecek. Bölü A'mız da F karenin katsayısı yani eksi 2. 2 katı eksi 4 oldu. Ve buradan fiyat ne geliyor arkadaşlar? 20. Fiyat 20 TL olacakmış. Peki ürün sayısını nasıl buluruz? Yerine yazarak. Şimdi S eşittir. Eksi 2 çarpı 20'nin karesi 400 gelir. Artı 80 çarpı 20'den ne gelir? 1600. Eksi 205. Şöyle 205 olacak. Peki şurası ne? Eksi 800. Yani şuradan ne geliyor? 800. 800'den de 205 çıkartırsak cevabımız 5. Aşağıda y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiş. Fx parabolüne ait fonksiyon alabileceği en büyük değer 9'dur. Şimdi arkadaşlar bakın şuranın en büyük değeri neymiş? 9. 9 alabilmesi için apsisinin ne olması lazım? Eksi 2 ile 4'ü toplayıp 2'ye böleceğiz. Çünkü bu orta nokta. Nedir bu da? 1. Yani f1 9'muş ve bu tepe noktası. Tepe noktası 1'e 9. Peki tepe noktasını biliyorsak fonksiyon denklemini yazabilir miyiz? Evet. Bunu yazalım. Fx nedir? A çarpı X eksi 1'in karesi yani x eksi r'nin karesi artı k olacaktır. Yani buradan fx ne gelecek? A çarpı x eksi 1'in karesi artı 9 gelecek. Şimdi a'yı bulmak için de arkadaşlar yapacağımız işlem şu olacak. Ya bu noktayı ya bu noktayı kullanmak. 4 verirsek sonuç 0 çıkacakmış. F4 eşittir. Ne gelecek? A çarpı 4 verdiğimizde 3 olur. Karesi 9 artı 9 eşittir. 0 gelmesi için a eksi 1'miş. Yani fx fonksiyonumuz o zaman buradan şu geliyor. Eksi x eksi 1'in karesi artı 9. Şimdi arkadaşlar bizden istenen şey oluşan üçgenin alanı. Taban belli zaten. Taban şurası. Nedir taban? 6. Bize yükseklik lazım. Yani şu yükseklik lazım. H. Peki biz bunu nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere 0 yazarsak eksi eksi 1'in karesi artı 9'dan 8 gelir. Yani buradaki yüksekliğimiz ne olacak o zaman? 8. Şimdi arkadaşlar bakın şu uzunluk 8. Tabanımız ne? 6. Alan ne olacak? 8 çarpı 6. Aşağıdaki şekilde parabolünün grafiği verilmiş. Fx eksi 2 parabolünün simetri ekseni y eksenidir diyor. Bakın y ekseni simetri ekseniymiş. X yerine x eksi 2 yazdığımızda bu ne demek arkadaşlar? 2 birim sağa kaydırmak demek. Sağa kaydırdığımızda oluşan grafik şöyle bir grafik bakın. Ve y ekseni simetri ekseniymiş. O zaman biz buradan şunu anlıyoruz direkt. Burası nedir? Şu nokta eksi 2. Şu nokta da 0 zaten. Fx eksi 6 parabolü orijinden geçiyormuş. Yani bu parabolde kırmızı fx parabolü yanına eksi 6 geldiğinde ne yapar? 6 birim aşağı ötelenir. 6 birim aşağı ötelendiğinde orijinden geçiyorsa bu ne demektir arkadaşlar? Şu uzunluk 6 birim. Burası da 6'ymış. Şimdi artık fx'i yazabiliriz. Niye? Tepe noktasını biliyoruz. Tepe noktası eksi 2'ye 0'dır. Ve fx'i şöyle yazacağız. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Peki fx o zaman ne olacak? A çarpı r gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak x artı 2'nin karesi artı 0 gelecek. Ve burada arkadaşlar f0 nedir? 6'dır. Çünkü bakın y eksenini 6'da kesmiş. F0'ı bulalım. A çarpı 4 eşittir 6'dan. A buradan 3 bölü 2 gelir. Bu da tamam. A'yı da bulduk. Şimdi bizden istenen şey A ile C'nin çarpımı bölü B. O zaman fonksiyonu bir düzenlememiz lazım. Yani şurayı açalım. Fx nedir? A'mız 3 bölü 2 idi. Çarpı x kare artı 4x artı 4 gelir. X artı 2'nin karesi. 3 bölü 2 ile de dağıtırsak 3 bölü 2 x kare artı 6x artı 6 gelecek. Şimdi şurası A. Bakın burası B. Burası da C. Bizden A çarpı C yani 3 bölü 2 çarpı 6 bölü B isteniyor. Yani 6. 6'lar birbirini götürüyor. C.
Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarında kesişen şekildeki parabollerin en büyük dereceli terimleri 2 ve eksi 1'miş. Yani baş katsayısı 2 ve eksi 1 olacakmış. Ve AB arası 4 1'miş. Arkadaşlar şu noktaya K dersek bu nokta ne olur? K artı 4 olur. Ve tepe noktası yani simetri ekseninin geldiği yer neresi olur arkadaşlar? Tam burası K artı 2 olur. Şimdi şu fonksiyon için fx fonksiyonunu yazıyorum. Bunun baş katsayısı ne olur? 2. Çünkü nedir bu? Kollar yukarı doğru olan bir grafiktir. O zaman x eksi kökleri çıkartıyorum. K çarpı x eksi k eksi 4 olur. Ve buradan fk'yı bulabiliriz. F k artı 2'yi düzeltelim. Çünkü tepe noktası soruluyor. K artı 2 ne gelecek? 2 çarpı k artı 2 eksi k. K artı 2 eksi k eksi 4. Buradan da arkadaşlar bakın şurası gidiyor. Buradan eksi 2. Buradan 2. Yani sonuç eksi 8 geliyor. O zaman tam şunun noktası nedir? K artı 2'ye eksi 8 olacaktır. Şimdi gelelim g fonksiyonu için. Buna da g fonksiyonu diyelim. Bunun baş katsayısı neydi? Eksi 1. Kökleri yine aynı olduğu için x eksi k çarpı x eksi k eksi 4 geliyor. Ve buradan da gx eşittir k artı 2. Yani g k artı 2 soruluyor. K artı 2. Çünkü tepe noktasını bulacağız. Eksi 1 çarpı k artı 2 eksi k ve k artı 2 eksi k eksi 4. Şimdi şuradan 2 geliyor. Buradan da arkadaşlar eksi 2 geliyor. Bir de eksi 1 çarpanı var. Yani 4 geliyor. O zaman şu noktamızda neymiş? K artı 2'ye 4. O zaman tepe noktaları arası uzaklığı ordinattan bulabiliriz. Çünkü apsisler aynı. Aradaki fark cevap. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere fx parabolü ve gx doğrusu grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın f fonksiyonunda x yerine 0 verirsek c'ye eşit. G fonksiyonunda da x yerine 0 verirsek bu da c'ye eşit. Bu şu demek. Y eksenini aynı noktada kesecekler demek. Bakın bu gitti. Bu gitti. Bu olabilir. Bu gitti. Bir de E şıkkı olabilir. Şimdi ya C'dir ya E'dir. İkisinden biri. Çünkü diyor ki bize 0 verdiğimiz aynı noktadan geçecek. Bakın 0 verdik aynı nokta, 0 verdik aynı nokta olacak. Şimdi bunları birbirine eşitlersek hani iki noktada mı kesişiyor, tek noktada mı kesişiyor, bir de onu bulabiliriz. F fonksiyonunu yazıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir bx artı c. Bakın bx'ler birbirini götürdü, c'ler birbirini götürdü. Yani ax kare eşittir 0 geldi. Ve buradan x ne geliyor? 0 geliyor. Arkadaşlar tek bir kök geliyor. Bu çift katlı köktür. O zaman buradan direkt şunu anlıyoruz. F fonksiyonu ile g fonksiyonu x eşittir 0 noktasında birbirine teğet olmak zorundadır. Bu sebeple cevabımız Edirne şıkkıdır. Eğer iki tane kök gelseydi cevabımız C şıkkı olacaktı.